Gel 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 gözünü sevdim gel İmamoğlu'nu dışarı çık ya gel gel. Gel abi gel gel bak dörtlü arabanın dörtlüsü yanıyor yanıp yanıp sönüyor bak gel sen gel. Bahadırlar petrolü, Bahadırlar petrolü. Bak karşıda şey var, Erkut Bayi var sağ tarafta, sol tarafta Öziş bayisi var. Gel sen çıkış çık İmamoğlu dışarı çık gel. Tövbe estağfurullah, tövbe ya Rabbi ya. Emmoğlu sen dörtlüyü görmen mi gelmen mi dışarı ya? E gel abi ya. Senin geldiğin orada dursun ya. Manyak mıdır nedir ya? Senin geldiğin yolun amına koyayım ya. Manyak mısın nesin lan? Amına kodumun eşeği geldiğim yola. İncedere'ye çık diyorum İmamoğlu, geldiğim yere geri mi döneyim diyor. Bak hele. Var ya var bir götürenlik al. Tövbe yarabbim. Dörtlüyü görü ben diyor şok marketin önünde. Şok marketi amına koysun. Şok marketine senin ne işin var ya?
Osman abi gönderdik sen de ondan.
Ya var ya bende ya onda ya bir şey var ya Allah Allah. Ya şok market ne? Ne yapıyorsun şok markette ya? Sen şok markette ne atıyorsun? Ne amını siktiriyorsun şok markette? Ben sana diyorum ki İncedere çıkışta diyorum. Sağ tarafta Erkut Bayis var, sol tarafta Öziş var. Daha ileride Bahadırlar Petrolü, İncedere diyorum, Aladağ yolu diyorum. Geldiğim yöne geri mi döneyim diyor. İyi anayın amına geri dön. Ya bir götverenlik var ya. Var bir ibnelik var ama nerede bilmiyorum ya. Böyle bir sakar iş mi olur ya? Allah Allah. Şuna bak ya.